Tarım kenti olan Aydın'da yaşadığımızın çok güzel örneklerini veriyoruz. İşte bu koyun dağıtımıyla, fide dağıtımıyla, şimdi de civciv dağıtımımızla. İnsanların artık çok zor ekonomik şartlarda yaşadığı bugünlerde insanları tekrar kendi üretimine yöneltmeye çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun da her türlü destek kapsamında bugünkü projemizde, desteklerimizde civciv dağıtımı üzerine.
Çok iyi düşünüyor, çok iyi bize yardımcı oluyor. Köylüye, her yere yardımcı oluyor yani. İyi oluyor. İşte o civcivden onlar büyüteceğiz, tavuk yapacağız, yumurta yapacağız. Allah başımızdan eksik etmesin.
Çok güzel bir şey. Hani kimsenin aklına gelmez böyle bir şey yani. Çok güzel bir şey. Tebrik ederim başkanımıza. Teşekkür ederim de.
Herkesin ihtiyacı olan şey. Teşekkür ederim başkanımıza.
Çok güzel bir şey, faydalı yani. Özlem Çerçioğlu'na çok çok teşekkür ederiz. Halka böyle ne kadar güzel bir hizmet sunuyor. Bu civcivleri büyütüp e, Özlem Çerçioğlu'na e, WhatsApp'ta, Instagram'dan göndereceğim.
E, emekliyim ama emeklilik diye bir şey bırakmadılar. Bu yumurta iki buçuk lira. Bu yumurtanın köylüde bir lira olması lazım. Allah razı olsun, Özlem Hanım burada vatandaşa e, zepse ekim zamanında fide veriyor, üretime sürüklüyor. Üretimin önünü açıyor yani. Özlem Hanım burada küçük üre yani üretimin önünü açıyor. Başka bir şey değil.